Herkese merhabalar. iki bin yirmi üç tayfa. Nasılsınız bakalım? Umarım çalışmaya başlamışsınızdır. Ben de çalışmalarınızı verimli hale getirecek, sizleri heveslendirecek bir şablonla geldim. Koçluk şablonuyla. Daha önceden kanalda zaten paylaşmıştım ama iki bin yirmi üçe özel bazı güncellemeler yaptım ve bu şablon üzerinden arkadaşlar çalışmalarınızı çok daha sistemli, çok daha güzel götürebileceksiniz. Şimdi hemen şablonu size anlatayım. Öncelikle bu şablonu nasıl indireceksiniz? Arkadaşlar gördüğünüz bir Google Chrome. Buradan e, şu bağlantıyı açıklamalar kısmına ben koyuyorum. Bu bağlantıyı tıkladığınızda bu ekran karşınıza çıkacak. E, şurada dosya var. Bunu tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan indir diyorsunuz ve buradan Excel tıklayıp indiriyorsunuz. Bu şablonu arkadaşlar bilgisayarınızda Excel olarak kullanmanızı öneriyorum. Yani diğer şekilde farklı şekillerde kullanmak için biraz daha bilgi sahibi olmak lazım. İleriki tarihlerde inşallah bunun bir P D F formatını hazırlayacağım ve öğrenci arkadaşlar bunun çıktısını alıp kullanabilecekler arkadaşlar. Ee, herhalde onun için de bir ay kadar beklememiz gerekecek. O döneme kadar da bu Excel dosyası üzerinden çalışmalarınızı götürebilirsiniz. Tabii Excel formatı çok daha verimli. Yani bir P D F üzerinden gittiğinizde e, sürekli elle düzenlemeler yapacaksınız. Ama Excel dosyası üzerinden gittiğinizde bazı şeyler otomatik olacak. Bu da tabii ki verimi çok çok arttıracak arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle içindekiler bölümümüz var. Neler olduğu bakın başlık başlık yazıyor. Bunları tıkladığınızda o sayfaya otomatik gidiyorsunuz. Şurayı tıkladığınızda geri dönüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle tıkladığınızda oraya gidiyorsunuz. Bunu tıkladığınızda geri dönüyorsunuz. Her sayfada aynı mantalite var. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Alttan da kullanabilirsiniz şu şekilde arkadaşlar. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Ben genelde alttan kullanıyorum ama öğrencilerin işini kolaylaştırmak için ben böyle bir sistem yaptım. Bu, bu seneki dosyamızda sınava kalan gün sayısı otomatik olarak her açtığınızda karşınıza çıkacak arkadaşlar. Bu herhalde motivasyonunuzu biraz arttırır diye düşünüyorum. Elbette bir psikolojik baskı da oluşturur ama motivasyonu da arttıracağı kanaatindeyim ben. E, sınav günü henüz bilmiyoruz. Ben Haziran'ın üçüncü haftası olarak e, kodlayıp buraya yapıştırdım. E, eğer günle ilgili net bir bilgi gelirse o zaman nasıl güncelleyeceğinizi ben sizlerle paylaşırım arkadaşlar. E, o şekilde bir düzenleme yaparsınız. Şimdi tek tek başlıklarımızı anlatacağım. Yani daha önce uzun bir video çekmiştim bu konuda ama bu videoda yeniden her şeyi anlatıp her şeyi bu videoda toplamış olacağım arkadaşlar. Geliyorum birinci başlığımıza, notlar kısmı. Buraya arkadaşlar her hafta unutmamanız gereken şeyleri not alacaksınız. Yani bu hafta ben programımı yapıyorum. Yaparken diğer hafta için şunu yapmalıyım, bunu yapmalıyım. Ee, yakın zamanda şunu yapmalıyım. İşte branş denemesine geçmeliyim. Ee, işte çıkmış soruları önümüzdeki hafta çözmeye başlamalıyım gibi başlıklarınızı buraya yazacaksınız. Bu sayede unutmayacaksınız. Her hafta bu notlar kısmını kontrol edip programınızı öyle şekillendirin. Geldim. Tüm planlar kısmı. Burası zaten ana yerimiz.
Ana başlığımız. Programımızı hep buradan oluşturacağız arkadaşlar. Programı oluştururken ben dakika usulü gidiyorum. Her başlığımla ilgili bir dakika belirliyorum. İşte paragraf yirmi beş soru. Kaç dakikada çözerim? otuz dakikada. Kimi öğrenci yirmi dakikada çözer. Kimisi yirmi beş dakikada çözer. Kimisi kırk dakikada çözer. Bunu siz bileceksiniz. Ve buna göre bu süreleri belirleyip programınızı mümkün olduğunca gerçekçi bir süreye oturtacaksınız arkadaşlar. Derslerimizi yazıyoruz. Dersleri içerikli bir şekilde yazın. Ben örnek olsun diye bunları yazdım. T Y T matematik yeterli bir başlık değil arkadaşlar. Yani T Y T matematikte şu konu, şu kitap, şu konuyu çözeceğim şeklinde. Yani, e, daha böyle en dibe kadar ne yapacağını net bir şekilde bileceğin şekilde bu programı yapman lazım. Zaten programı yaparken birazdan kitap takip ve ders takip kısmını anlatacağım. Oralardan çok faydalanacaksınız arkadaşlar. Ee, buraya siz dakikaları yazdığınızda şurası otomatik olarak çıkıyor arkadaşlar. Yani toplam günlük süre burada otomatik çıkıyor. İşte bu arkadaşımız toplam dört yüz elli dakika, e, pazartesi günü çalışacakmış. Tarihleri ben güncelledim. on sekiz Temmuz haftası, yani haftadan itibaren başlıyor. Eğer on sekiz Temmuz'dan sonra bu videoya denk geldiyseniz arkadaşlar yapacağınız şey şu. Şurayı şöyle tutacaksınız. Geleceksiniz. İşte yirmi beş Temmuz'dan mı başlayacaksınız? Burayı arkadaşlar silmiyorsunuz. Gizliyorsunuz. Tamam. Gizle dediğinizde orası kaybolur. Kaybolacak ve yirmi beş Temmuz'dan itibaren burayı görmüş olacaksınız. Bu şekilde anlatmış olayım bu kısmı. Ee, burada başka ne var? İşte verimlerinizi günlük olarak girerseniz, işte her gün ne kadar verimliydim, toplamda ne kadar ortalama bir verim elde ettim bu hafta e, şeklinde yorumlar yapabileceksiniz. E, bir de benim önerim yedi günlük plan değil de mutlaka her hafta pazartesiyi de programınıza ekleyin arkadaşlar. Çünkü şu oluyor, öğrenci pazar günü programını yenileyemiyor. Ona zaman ayıramıyor. Mesela pazartesi günü ne yapacağını bilmiyor. Ee, bu üç dört gün, beş gün devam edebiliyor ne yazık ki. Böyle sıkıntıları yaşamamak adına ben sizin yerinizde olsam sekiz günlük bir plan yapar, sürecimi bu şekilde ilerletirim arkadaşlar. Ee, buradan da yine tarihleri seçebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şu şekilde açıyorsunuz. Buradan hangi tarihleri istiyorsanız, işte şu an neredeyiz? Temmuz'dayız. Açtım burayı. Şu iki hafta gözüksün dedim. Tıkladım. Sadece iki hafta gözükür. Yine kalabalık görmektense bu şekilde yapmak mantıklı olabilir. Tamamen sizin tercihiniz. Geldim kitap kısmına. Arkadaşlar bütün elinizdeki kitapları konu başlıkları ve soru sayıları olarak buraya gireceksiniz. Elbet zahmetli bir iş gibi görünebilir ama kitaplarda hangi konular var ve kaç soru var, hangi konuda kaç soru var, bunları bilmek işinizi çok kolaylaştıracak. Yani her seferinde kitapları karıştırmakla uğraşmak yerine buraya hemen açacaksınız. Burada bakacaksınız işte üslü sayılar yüz sekiz soru varmış. yüz sekiz soru üslü sayılar, ben kaç dakikada bunu çözebilirim acaba?
E, işte video kısmına geldim. Üçlü sayılar neredeymiş? Buradaymış. E, işte matematiğin güler yüzü anlatıyor. otuz, altmış, yetmiş iki dakikamı ayıracağım buna. İşte biraz da yavaşlatarak izlerim. Soruları kendim çözerim. yetmiş iki dakika, yüz dakikamı buna ayıracağım. Sonra yüz tane soru da burada varmış. İşte bir kaynağınız daha olur. Onda da yüz soru olur yaklaşık olarak. iki yüz soru. Bunu bir haftaya nasıl dağıtacağınızı çok daha kolay halledersiniz. E, işiniz çok daha kolay olur bu şekilde olursa. Yerinizde olsam bunu sistemli bir şekilde götürürüm. Her dersle ilgili şuradan arkadaşlar derslerin isimlerini seçip e, programınızı yapabilirsiniz. E, yine aşağıda boş kısımlar var. Bu boş kısımlara da olmayan dersler varsa işte fizik, kimya, biyoloji, farklı dersler yok. Bunu eşit ağırlık için hazırlamıştım ben. Siz kendinize göre bunu şekillendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ifade edeyim. Geldim ders takip kısmına. Burada da hangi hocayı, hocaları izliyorsanız YouTube'da, e, okulda takip ediyor olabilirsiniz. Burada da okulu takip ediyorum şeklinde bir başlık atarsınız. Hocalar anlattıkça konuların isimlerini yazar. E, işte çalışıldı, yapıldı şeklinde işaretlemenizi yaparsınız. Arkadaşlar bir de şöyle aşağıya boş ben hazırlayayım hemen hızlıca. E, diğer derslerin videolarını da işte ne izleyecekseniz buraya kendiniz doldurursunuz. Ee, tek tek ben bir tane örnek olsun diye matematiğin güler yüzünü koydum. Ee, Türkçe yazarsınız. Hangi hocayı izleyecekseniz Türkçe'de buraya yazarsınız. O şekilde bir süreç izlersiniz. Geldim T Y T analiz kısmına. Burada da arkadaşlar zaten bununla ilgili bir video hazırlamıştım. Kanalda var ama bir video daha hazırlayacağım mutlaka. Yani e, üzerine eğilmemiz gereken bir konu. Çünkü T Y T analizi veya A Y T analizi, yani sınav analizi bu işin merkezinde. Eğer doğru analiz yapamıyorsan sorunlarını göremezsin, sıkıntılarını göremezsin. Sıkıntını göreme-, göremezsen de çözemezsin. E çözemediğin zaman da netlerin yükselmez. Yani netlerini yükseltecek olan yerlerden bir tanesi bu analizler arkadaşlar. Buraya netlerimizi yazıyoruz. Buraya toplam net çıkıyor. Aynı zamanda bir sekmede arkadaşlar Türkçe'deki yanlış konularınız, boş konularınız, bunların hepsini buraya tek tek yazacaksınız ve her seferinde göreceksiniz. Bunun şöyle bir avantajı da var. Mesela dört sınav sonra Türkçe'deki, işte dört beş sınav sonra Türkçe'deki yanlışlarınız en çok hangi konulardan çıkmış? Bunu görebileceksiniz. Bunu gördüğünüzde o konuya eğilmeniz gerektiğini zaten otomatik olarak anlayacaksınız. Bu da o konuyu diğer sınavlarda yanlış yapmamanızı sağlayacak ve netleriniz yavaş yavaş yükselecek. Aynı şey A Y T kısmı için de geçerli arkadaşlar. Eğer burada size uygun isimler yoksa şu isimleri değiştirebilirsiniz. İşte ben edebiyat demişim. Bunu fizik yapabilirsiniz. Yani sıkıntı yok arkadaşlar. Siz kendinize göre bunu düzenleyebilirsiniz. Geldim şu kısma. Burada daha çok ben kendim için bunu kullanıyorum. Koçluk öğrencilerinin isimlerini, E, şehirlerini, sınıflarını, hedeflerini vesaire yazıyorum buraya. Öğrenciyle görüşmeden önce bunu bir açıp bakıyorum. Bu öğrenci kimdi, neydi, ne yapardı, ne hedeflerdi? Bunu bir kez daha gözden geçirmiş oluyorum. Ee, tabii öğrencinin son T Y T sınavı, A Y T sınavı, kitapları, dersleri, planları, bunları da görüşme öncesinde bir inceleyip görüşmelerime genelde bu şekilde katılıyorum. Ee, bu verimi daha da yükseltiyor. Ve geldim arkadaşlar rapor kısmına. Ee, çalışma süreniz otomatik olarak buraya düşüyor arkadaşlar. Veriminiz eğer plan kısmını, şu tüm planlar kısmını düzgünce doldurursanız o da yine otomatik düşüyor. Toplam soru sayısı da arkadaşlar şurada soru bölümü var. Buraya girerseniz eğer buradan otomatik olarak buraya düşüyor. Ve arkadaşlar şurada bir karşımıza e, grafik çıkıyor. Bu grafiklere düzenli olarak çalıştığınız süreniz, veriminiz karşınıza çıkıyor. Toplam sorunuz düzenli olarak günlük olarak, haftalık olarak karşınıza çıkıyor. Buradaki haftalık arkadaşlar her şey haftalık olarak bir e, çizelge karşınıza çıkmış oluyor. Yani tek tabloda e, ben ne yapıyorum, ne durumdayım, süreç nasıl'ı görmenizi sağlayacaktır bu süre, bu tablo. Geldim buraya. Arkadaşlar görevlerim kısmı da hangi dersten kendinize ne görevler veriyorsunuz? Bunları buraya not alabilirsiniz. E, bu da yine daha sonra hatırlamanız açısından fayda sağlayacaktır. Arkadaşlar ben daha çok şu kimlik kısmı dahil buraya kadar kullanıyorum. Buradan sonraki kısmı çok kullanmıyorum. Çünkü veri girme olayı ne kadar artarsa o kadar zaman kaybı oluyor gördüğüm kadarıyla. Mümkün olduğunca zaman konusunda da verimli davranmamız gerekiyor. Ee, o yüzden videoyu da mümkün olduğunca hızlı anlatmaya çalışıyorum sizlere. O noktada da zaman kaybetmememiz lazım. Ee, videolarımızda mümkün olduğunca sizlere daha hızlı aktarmamız lazım ki e, sizler de zaman kaybı yaşamayın ve ulaşacağınız bilgiye hızlıca ulaşın. Soru kısmı bu şekilde. Çözdüğünüz soruları buraya günlük olarak giriyorsunuz arkadaşlar. Toplam soru çıkıyor ee, burada. Bu soruları da topladıkça buraya toplam soru geliyor. Haftalık burada soru sayıları toplamları da çıkıyor. Ee, haftaları birbiriyle kıyaslama şansınız e, bu tabloda olacak arkadaşlar. Toplam bugüne kadar kaç soru çözmüşüm bunu göreceksin. Bu da motivasyonunu arttıracak. Günlük soru sayılarını gördüğünde yine motivasyonun artacak. Bunlar hep sizlerin verimini arttıracak şeyler. Şimdi geldim şu kısma. Konu konu analiz. Bu da arkadaşlar dersin adını yazıyoruz şuraya. Sonra kaç dakikada çözdük veya çalıştık. Konunun adını yazıyoruz. Kaç soru çözdük onu yazıyoruz. Doğrumuzu, yanlışımızı ve boşumuzu yazıyoruz. Ne işime yarayacak? Arkadaşlar şu işinize yarayacak. Baktınız T Y T analiz kısmında işte matematikte mutlak değerde hep yanlış çıkarmışsınız. Eğer bunu düzenli doldurduysanız geleceğiz buraya. Mutlak değere tıklayacağız buradan. Sonra mutlak değerle ilgili bugüne kadar kaç soru çözmüşüm acaba? Bunu göreceğim. Eğer burada atıyorum ki çok az soru varsa he, bu işte bir problem var. Demek ki benim mutlak değerle ilgili daha fazla soru çözmem lazım Diyeceğim ve e, bu şekilde bir analiz çıkaracağım. Ha, bu analizi nereden çıkarabilirsiniz bir de arkadaşlar? Şu kitap takibinden çıkarabilirsiniz. Yani burada bakarsınız hemen işte mutlak değer demiştik. yetmiş sekiz soru varmış. E, ben mutlak değerden hep yanlış çıkarıyorum. Ha, o zaman yetmiş sekiz soru bana yetmemiş. Ya ek bir kaynaktan soru bulacağım çözmek için ve oradan sorularımı çözeceğim veya ek bir kitap alacağım. Farklı bir yol izleyeceğim o noktada. Geldim buraya. Arkadaşlar T Y T branş denemelerinizde yine burada işte buraya işleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi konu isimleri var burada. Matematikte, geometride. Hangi konudan ne kadar doğru yaptınız, yanlış yaptınız, hangi konulardan daha çok soru çıktı denemede. Bunların hepsini burada tek tek yazarsanız görürsünüz. Bunu sonsuza kadar götürebilirsiniz. Ben sanırsam yirmi tane sekme açmıştım burada. E, doldurdukça sağa doğru devam edersiniz arkadaşlar. A Y T branş denemeleri için de yine aynı şey geçerli arkadaşlar. E, şu üstte denemenin adını yazıyorsunuz. Burada da aynı şey. Burada üç, dört, beş birinci deneme demişim mesela. Türkçe için demişim. Geldim buraya. Matematikte hangi deneme ise onu buraya yazıyorsunuz. Bu şekilde denemeleri düzenli bir şekilde buraya girip kaç net yaptığınızı, doğrunuzu, yanlışınızı, boşunuzu görebilirsiniz arkadaşlar. Geldim buraya. Bu da arkadaşlar ben daha çok öğrencilere ilk başladığım süreçte bunu kullanıyorum. Günlük kaç saat ders çalışabiliriz'i anlayabilmek amacıyla. Öğrenci diyor ki hocam şu kadar uyuyorum ben. Şu saatler arasında şunu yapıyorum. Bu saatler arasında bunu yapıyorum. Bize kalan süre şu, tamamdır. O zaman bu sürenin şu kadarını kullanarak başlayalım sürece. Siz de yine kendinizle ilgili böyle bir tespit yaparsanız e, ne kadar boşa vakit gidiyor bunu da görmüş olursunuz. Mesela yedi yüz dakikalık bir dakika çıkarmışız bu öğrenciyle ilgili. Yani bu öğrenciyle ilgili en azından bir dört yüz beş yüz dakikalık günlük çalışma olması lazım. E, hadi bir üç yüz dakika boşluğumuz olsun ama e, dört yüz beş yüzü bulmamız lazım. Hani iki yüz üç yüz boşluk olur ama e, dört yüz beş yüz bulmamız lazım. Siz de buna göre kendinizi değerlendirin arkadaşlar. Ne kadar fazla çalışırsak o kadar faydalı. Bunu unutmayalım. Yani e, ben şunlardan değilim, e, az ama verimli çalışacağız. Hayır. Çok ama verimli çalışacağız. Önemli olan nokta bence bu T Y T sürecinde. Geldim konulara. Burada T Y T konularımız var. Burada da A Y T konularımız var. Arkadaşlar şablonumuz bu. Bu kadar. Genel hatlarıyla şablonu paylaştım. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Nasıl indireceğinizi zaten anlattım. Varsa sorunuz yorumlardan sorarsınız arkadaşlar. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Bu sene daha aktifiz inşallah. Bu sene iki bin yirmi üç tayfayla tayfa ile beraber bu süreçte olacağım. Elimden geldiğince sizlere destek olacağım. Sizler de bizim yanımızda olursanız, bizi paylaşırsanız, daha fazla kişiye ulaşmamız noktasında destek olursanız memnun oluruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.